Son zamanların en kötü denemesi geldi. <laughs> Şu an stokta, evet. 69 netim var. Böyle ben böyle bir şey görmedim yani. Sosyal 13 net. Matematik 28, hatta göstereyim. <laughs> Yani ben Türkçe'de bitmişim. Onu da baştan söyleyeyim. Türkçe olmasaydı gerçekten çok iyi bir deneme olabilirmiş. 13 net sosyalim var. Bir saniye. <laughs> Matematik yine iyi gibi. 28,5. En azından 25 geçmişim yine. Fen idare eder. 9,5 net. Ve Türkçeden 18 netim var. Ben hayatımda belki bu neti yapmamışımdır gerçekten. Yani yıllardır o kadar deneme çözdüm. Ben hani asla hatırlamıyorum bu kadar düştüğümü. Hiç düşmemiştim bu derece. Çok ilginç oldu, ben anlamadım. Ama bilmiyorum neden böyle <laughs> olduğunu. Aması yok yani. Şöyle 70 bile değil hani, kaçmış bir şekilde. Çok kötü. Bu denemeyle sonuncu bile olamaz. Ayıp olur yani. <laughs> Her neyse, bunu geçiyorum. Bir sonraki deneme inşallah <laughs> diyelim. Bir tane plan yaptım işte. Böyle bayağı uzun, karışık bilmem ne. Onu uygulayacağım işte. Başlayacağım bugün. Biraz yaptım. Devam edeceğim. Deneme vardı gerçi. Çok da bir şey yapamadım ama öyle. Çok kötü be. Yok artık. Öyle işte ama. İşte AYT ağırlıklı bir program. Devamında TYT'de çalışılıyor. Yaptığım programa göre yani. Neyse, böyleydi işte. İğrenç bir denememi paylaşmak istedim. Öyle.